Bugünkü konumuz neydi? Suda yaşayan canlılar, değil mi? Evet, şimdi ben sizin fikirlerinizi merak ediyorum.
Evet.
Bildiğiniz suda yaşayan canlıları bana söyler misiniz?
Köpek balığı.
Evet, süper.
Yılan. Yılan balığı.
Deniz anası.
Balina. Ya yavaş kedi.
Robot kedi değil sanki.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa, evet, su kaplumbağası değil mi?
Kaplumbağa.
Evet.
Yavaş kedi.
Deniz atı, süper.
Deniz anası.
Deniz anası, evet.
Balık. Yavaş kedi.
Evet, ahtapot.
Balık.
Şimdi şöyle yapıyoruz.
Kedi balığı.
Oyun, oyun hamurlarımızla kendi balığımızı, kendi ahtapotumuzu tasarlıyoruz. Hadi bakalım.
Mami yapacağım.
Hadi bakalım, yapalım, görelim. Hadi bakalım.
Kuyruğunu yapacağım ben.
Haydi.
Köpek balığını. Ben köpek balığı yaptım. Ben yapamıyorum. Deniz yılanı yaptım. Bunun kafası. Ama ben deniz yılanı yapacağım.
Efe'cim yaklaş biraz daha.
Deniz yılanı. O çok zor. Ben bunu geçen yapmıştım ya havuzumu. Ama ben bana kolay gelmiyor.
Hadi bakalım ahtapot yap.
Bana kolay geliyor.
Şunu bacaklarını çizelim kenarlarına, tamam mı? Hadi bakalım.
Ne yaptım?
Bunu bacaklarını yapıyorsun şu şekilde. Etrafını. Ben dokuz yıldır öğretmenlik yapıyordum. İki yıl önce teşhis aldım. Ee, çok zor bir süreç geçti. Ancak en büyük motivasyon kaynağım moraldi. Çevremden, ailemden, çocuklarımdan çok güzel moral motivasyon kaynakları aldım. Ee,
Oluyor benim.
Zorlu bir tedavi süreci.
kusura bakmayın, evet, zorlu bir tedavi süreciydi benim için.
Köpek balığı.
Ancak iki yılın sonunda sağlığıma kavuştum, tekrar görevime döndüm. Bunun için çok mutluyum.
Sanırım sizi eski öğrencileriniz karşıladı kapıda.
Evet, eski öğrencilerim, mezun ettiğim öğrencilerim vardı. Ee, çok duygulandım o gün. İyi ki öğretmenim dedim yeniden.
Nasıl yani?
Bu rahatsızlık yaşayan insanlara neler önerirsiniz?
Kesinlikle hayattan bağlarını koparmamaları gerekiyor. Ben bu süreçte, evet çok zorlu bir süreçti ama sosyal çevremden hiçbir şekilde bağımı koparmadım. Ee, onlar hep yanımdalardı ve beni bu anlamda iyi bir şekilde desteklediler. Ee, çocuklarım, sürekli velilerim arıyorlardı, görüşüyorduk. Onlar da hep destek oldular. Ee, hayatın içinde olmak gerekiyor bence. Hayattan bağımızı koparmamak gerekiyor.
Moral.
Moral kesinlikle e, en önemli etken. Moralimizin yüksek olması lazım ki hayata tutunabilelim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.